Özel bir sürücü kursunda uzman eğitmen olarak görev yapan Ali İhsan Geçili, sürücü adaylarının direksiyon sınavlarında nelere dikkat etmeleri gerektiğini Alanya Posta Medya'ya anlattı.
Sarı çizginin tam üstüne gelecek ve öyle duracağız.
Geçili, trafikte araç kullanıcılarının en fazla dikkat etmesi gereken üç konunun emniyet kemeri, ayna kontrolü ve sinyaller olduğuna vurgu yaptı.
Biz emniyet kemeri, sinyal ve aynayı şöyle açıklıyoruz. Hayat alır ve hayat kurtarır diyoruz. İki seçeneği var. Emniyet kemerini bağlar, sinyallerine dikkat eder, aynasına bakarsa uzun yıllar araçta, ya trafikte araç kullanabilir. Ama bunlara dikkat etmediği müddetçe de e, her gün haber kanallarında gördüğümüz gibi Allah muhafaza faciayla sonuçlanır.
Direksiyon sınavına girecek olan yeni sürücü adaylarına tavsiyelerde bulunan uzman eğitmen Ali İhsan Geçili, adayların heyecanlarına yenik düşmemesi gerektiğini ifade etti.
Kendini buraya odaklayıp e, usta öğreticinin anlattığını dinlemek yerine heyecanla kurban gidiyor. İlk önce geldiği zaman heyecanını bir kenara bırakıp usta öğretici ona neyi anlatıyorsa onu dinleyip uygulaması lazım.
Ehliyeti olan sürücülerin nasıl ve neden kaza yaptıklarına dair bilgi veren Geçili, otuz yıllık ehliyetli sürücü dahi emniyet kemerini polisi görünce bağlıyor. Kazaların tamamına yakını aşırı dikkatsiz sürücülerin sinyal vermeden şerit değiştirmeleri ve kavşağa girmeleri ifadelerini kullandı.
Bütün hepimiz, sırf sürücü adayları değil, yeni ehliyet alanlar değil, yıllardır ehliyeti olanlar da polisi gördüğümüz zaman emniyet kemerini bağlıyoruz. Ya da ehliyeti almadan önce ilk önce şunu araştırmıyoruz. Yani trafik e, ışıklarına ya da işaretlerinin ne anlama geldiğini otuz yıllık ehliyeti olan insan bile bilmiyor hala. Sürücü kursuna gidip öğrenci yazılıyor. Sadece derslerde e, işte trafik ışık, ışıklarının, trafik kurallarının, levhaların ne anlama geldiğini öğreniyor. Ehliyetini aldıktan sonra da bunları bir kenara bırakıyor. Asıl kazaların olma sebebi o. Teknoloji o kadar çok ilerledi ki şu anda yapılan e, arabalar, araba kaza yapmıyor aslında. Üstündeki sürücü kaza yapıyor. Sebebi ne? Emniyet kemerini bağlamıyor. Ya nasıl olsa şuraya gideceğim, işte emniyet kemerini bağlamama gerek yok. Şuradan döneceğim, ya ne olur sanki sinyal vermeme gerek yok. Sinyal arabanın konuşma dilidir. Kafamızı dışarıya uzatıp arkadakine biz sağa döneceğiz diyemiyoruz. Sinyal vermemiz lazım. Türkiye'deki olan ya da dünyadaki olan motor kazalarının yüzde doksan dokuz sebebi de bu zaten. Aşırı dikkatsiz sürücülerin sinyal vermeden şerit değiştirmeleri ve kavşağa girmeleri.
Geçili direksiyon eğitimlerinde yaşadığı ilginç anılarını aktardı.
Paralel park diye bir parkurumuz var. Parkura geldik. Eğitim esnasında ben kendi şahsi aracımda da zaten telefonla konuşmam ya da mesaj yazmam. Çok acil bir mesaj gelmişti kurstan. Paralel park parkuruna öğrencimi yanaştırdım. Belki anlatım tarzım yanlıştı o zaman ama hani e, debriyaja bas, freni bırak, arabayı sal gitsin dedim. O arada ben mesaj yazıyordum. Emniye, el freninin sesini duydum, çekilme sesini. E, emniyet kemeri çözüldü. Bayan kapıyı açtı. Dedim ki ne yapıyorsun dedim. Hocam arabayı bırak git demediniz mi dedi.
Arabada dedim kameram var, kamera şakası mısın dedim. Hocam bir bakayım dedi. Arabanın içini aramaya başladı. Ne arıyorsun dedim. Kamera var dediniz dedi. Tamam bin arabaya boş ver dedim, söylediklerimi unut dedim. Böyle başımızdan bir olay geçti. İkinci bir olay, on üçüncü derste e, çok tatlı bir teyzemiz ehliyet almaya gelmişti. Komşusu ehliyet aldığı için kendi de alacakmış ehliyet. on üçüncü dersin sonunda arabaya bindik, şunu sordu. Oğlum bir şey soracağım sana dedi. Buyur teyze dedim. Burada dedi üç tane basılacak dedi şey var dedi. Benim iki ayağım var, nasıl yapacağız dedi. Onlarla ilgilenme teyze dedim. Biz eğitimimize bakalım dedim. Böyle ilginç şeyler oluyor tabii. Bunların hepsinin, sorduklarınızın sorunun hepsinin toplamı aslında dediğimiz gibi sinyal, emniyet kemeri ve ayna. Hayatınızda olmazsa olmazınız olmalı. Ee, işin özeti şu. Bunlar hayat alıyor ve hayat kurtarıyor. Tercih de sürücülerin artık. Trafiğe çıktığınız andan itibaren hayatınızda olmazsa olmaz olan üç kuralımız var bizim. Emniyet kemeri, sinyal ve ayna. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.